Bir zamanlar, uzak bir diyarda Gökkuşağı Muhafızı adında eşsiz bir kahraman yaşardı. Gökkuşağı Muhafızı, renklerin efendisi tarafından gezegenleri korumakla görevlendirilmişti. Muhafızın en dikkat çekici özelliği, parlak kırmızı dudaklarıydı. Bir gün, Gökkuşağı Muhafızı, gökyüzünde uçarken büyük bir tehlikeyle karşılaştı. Kötü kalpli gölge canavarı, gökkuşağını çalmaya çalışıyordu. Gökkuşağı muhafızı hemen harekete geçti ve güçlü kanatlarıyla havada süzülerek canavara doğru uçtu. "Gölge canavarı, gökkuşağını bırak," diye haykırdı muhafız. Parlak kırmızı dudaklarından çıkan bu güçlü ses gökyüzünde yankılandı. Gölge canavarı, muhafızın cesaretinden korktu ve gökkuşağını bırakıp kaçtı. Gökkuşağı muhafızı, renklerin yeniden parlamasını sağladı ve dünya tekrar neşeyle doldu. Çocuklar, gökkuşağı muhafızının hikayesini duydukça çok mutlu oldular. Her gece yatmadan önce bu kahramanın maceralarını dinlemeyi çok sevdiler. Çünkü gökkuşağı muhafızı, renklerin efendisi tarafından seçilmiş özel bir kahramandı. O, gezegenleri koruyan, havada uçan ve her zaman adaleti savunan kırmızı dudaklı, eşsiz bir kahramandı. Ve çocuklar her gece gökyüzüne baktıklarında, gökkuşağını gördüklerinde gökkuşağı muhafızını hatırladılar. Çünkü onlar biliyorlardı ki, gökkuşağı muhafızı her zaman oradaydı, onları ve dünyayı koruyordu.